İyi günler arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir. Şimdi sizlere arkadaşlarım bir İkizler Burcu'na bakacağım. Verdiğiniz bütün destekler için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni katılan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum destek verdikleri için. Sağ olun, var olun. Hepinize çok minnettarım. Desteklerinizi ve beğenmelerinizi esirgemediğiniz için. Bugün 21 Şubat Çarşamba günü arkadaşlarım. Bakalım ikizler, şöyle fincanınızı açtım. Şöyle fincanınızı görün siz de. Bu aralar çok kısmetli olduğunuzun farkında olacaksınız. Aşırı bir kısmetiniz artacak. Bastırılan, susturulan bir kişi var burada. Susturuluyor, bastırılıyor. O yüzden size doğru adım atamıyor. Son 3 hafta sonra bir müjde yaşayacaksınız siz. İş, para veya huzur konusunda. Şu an tam ümitlerinizi kesmişken bazı şeylerden 3 hafta 40 gün bile demez bir müjde ve mucize olacak hayatınızda. Bir bağlantılar, bir telefon görüşmeleri, bir hızlanmalar olacak. Tarihinde verdim size. Bakın bir haneye, değişik bir haneye doğru ilerliyorsunuz. İlk defa gideceğiniz bir hane var burada. Kısa yollarınız var, açık, engel olmayacak. Uzun yollarınız var. Uzun süredir engelli olan bir kişi engeli açıp böyle bir size bir mesaj yazacak bu kişi. Şaşırtacak sizi. Bu beklediğiniz kişi olabilir. Engellisiniz şu an. Birine bir iş bağlamışsınız, iyilik yapmışsınız ama dönmüş dolaşmış bir farklı bir şekilde siz dirseği görmüşsünüz. Bir şeylere tövbe edecek birisi var. Artık yapmayacağım, etmeyeceğim, gitmeyeceğim, görüşmeyeceğim, para vermeyeceğim, neyse artık bir şeylere vazgeçecek, bir şeylerden vazgeçecek biri var. Tam bir ay ve yıldız çıkmış. Sizin bir ya bir işiniz olacak devlet kapısında ya da bir şey tapu, işte imza, boşanma, ne bileyim evlenme, onun gibi bir şey olacak. Çok yakın hem de. Bir kurtuluşunuz olacak, yani hayrına olacak şeyler var. Elini arkasına bağlamış aynı yerde sürekli dolaşan bir erkek yüzü çıktı. Aynı sanki bir küçük bir avlu gibi bir şey var. Bahçe gibi bir yer. Sürekli orada dolaşıyor el arkasında. Gerçeklerle karşılaşacağım diyen de bir karşılaşacağım diye korkan bir erkek de var. Yani az çok tahmin ediyor ama inşallah öyle değildir diye de tahmin ediyor. İnşallah öyle bir şey yoktur diye.
Hanenizden acil böyle iki kişi size iş müjdesini verecek. İşe başlıyorum, gidiyorum. Siz de rahat edin, biz de rahat edelim diye. Siz de onun sevincine siz de sevineceksiniz. Size de çünkü bir faydası olacak. Sizin açınızdan da güzel olacak. Sanki birini yolcu ediyorsunuz, arabaya biniyor, arkasından bir tas su döküyorsunuz. Çabuk dön diye. Siz bir şeyi söylediğiniz anda birinizin hemen karşılığında hemen giden yapan birisi var. Yeter ki emret, emret söyle, yapamayacağım, ulaşamayacağım, hiçbir şey yok diyen bir kişi var. Yani maddi yönden, manevi yönden elinden geleni yapmaya çalışan bir kişi var. Takdir de ediyorsunuz bunu. Birinizin hanesi dört dörtlük. Birini gezip dolaştırıp bir yerlere götüreceksiniz hanenizden birini. Beni almaya gelmedin diye de sitem eden biri var size. Yani biri sizi eve davet etsin diye bekliyor. Siz bunu alıp getireceksiniz hanenize ama daha taşınamamışsınız. Belki de ondan da olabilir. İki damla gözyaşınız, sevinç gözyaşınız. İki damla sevinç gözyaşınız var. Bir bayan bir taraftan kurtarmaya çalışıyor malını, mülkünü. Bir taraftan da bir erkek. Canı acımış bir kişi burada sizden bir şeyler almaya çalışacak. Ama evi, ama arabayı, sen benim canımı yaktın, senin de bu parasal anlamda canın yansın gibilerinden. Ama siz gene zaten zemini sağlamlaştırmışsınız. Bulduğunuz hayatınızda kişi sağlam. Çok fazla malı mülkü olan bir kişi. O ufak evler, arabalar vereceksiniz zaten. Verip çekileceksiniz. Onlar gözünüze bile gözükmeyecek ama bir mal paylaşımı gibi bir şey de olabilir burada. Büyük bir çaydanlık çıkmış sanki. Büyük bir mutluluğunuz olacak sizin. İki elinizde iki kına var. Bir kına gecesi gibi bir şey olabilir ya da mutluluktan bir şey olabilir. Bakın bir gelin bir damat çıkmış. Bu tarafta da eski çiftler bir araya gelip bir konuşma yapacak sadece. Belki oğlunuz kızınız için ya da farklı bir nedenlerden de olabilir. Sıkış sıkış bir şeyleri yetiştirmekten çok sıkılmışsınız yani.
Birinci evliliğiniz çok çileli olmuş ama ikincisi mükemmel olacak. Parasal konuda bir çileli olmuş. Ya size bir şey bakmadı ya vermedi ya bir şey oldu ama karşınızdaki kişi ikincisi biraz daha güçlü olacak. Kalbiniz birbirlerine çok kırgın. Kırgınlığınız hala devam ediyor. K harfi çıkmış. K harfiyle el ele tutuşmuşsunuz. Bu bayan da olabilir, erkek de olabilir. Büyük bir tahta oturacaksınız. Yönetici gibi bir iş olabilir. Ailenizi yönetebilirsiniz ama büyük bir taht çıkmış. O tahta oturuyorsunuz siz. Sizle alakalı çok vicdan azabı çeken kişiler var. Az çok tahmin ediyorsunuzdur. Ama yanaşmayacak inadından. İnat bir kişi. Vicdan azabı çekiyor ama vicdanını bastırmaya çalışıyor diyelim. Yaşamınızın bir bölümü çok fazla değişiklikler görecek. Yani yaşamınızda çok fazla değişiklikler olacak. Beyaz bir arabayla uzaklardan sizi görmeye gelen birileri var. Duygularını da bastıran bir kişi var burada. Çok fazla duygularını bastırıyor. Güneş gibi hanenize doğacak bir kişi var burada. Bir eşyalar almaya gideceksiniz ya da bir eşyalar taşıyacaksınız siz. Yeter artık diyen uzun boylu bir erkek var. Yeter artık bıktım diyor. Yani bir şeylerden ya borçtan kaçıyor ya da sorunlardan. Bir korku var içinizde. Daha beterini görmeyeceksiniz aslında. Yeni tanışacağınız kişiyle bayağı bir güzel ilerleyeceksiniz. Mart ayına doğru biriniz bayansınız ya da erkeksiniz ama Mart ayına doğru bir ilerlemeleriniz olacak sizin. Hep böyle direksiyon bende olsun isteyen bir erkek yüzü çıktı. Yani yönetim parasal anlamda manevi yönde ben yönetirsem daha iyi olur diye düşünüyor. Aranızda ona göre bir oturmalar olacak. Olayları çok büyütüp dışarılara yansıtan biri var. Yanlış yaptığının farkında ama yüreği durmuyor. Huzursuz oldukça dışa taşan konuşmalar var. Bir gençlerle böyle bir şey yapacaksınız, gurur duyacaksınız. 2-3 tane genç var önünüzde. 20'li yaş üstü bunlar. Yüreğiniz göz göz olmuş.
Sizin birinizin haberi <clears throat> bir yerlere uçuyor. İyi olduğunuz, kötü olduğunuz, yaşantınızda neler var? Bir yerlere uçan bir haberler var. Bakın tam bir keçi çıkmış. İnatlaşma artık bir kenara atılacak. Çok güzel böyle bir kutu alacaksınız ama bu bayana gidecek. Bu bir erkekten bir bayana gidecek hediye. Sanki böyle bir makyaj takımı gibi ya da farklı bir şey, farklı bir şeyler de olabilir ama kutu. Böyle kutunun içinde bir şeyler. Kadife kutu gibi. Ya da takı gibi bir şey de olabilir bu. Bir türlü size doğru adım atmak isteyen biri var. Ailesinin sözünden çıkamıyor. Ailesi bir şey söylüyor, orada takılıp kalıyor. Evet, güzel gelişmeler olacak. İkizler, kendinize çok iyi bakın. Hepinize çok teşekkür ediyorum.